Konuşmadan kurtulalım artık.
Tamam o zaman ben de Lili.
Tamam Lili, o zaman devam Lili. Şimdi hızlı yapıyoruz, durmadan. Hadi. Hop. Son, 2, 3, 4.
Bu sizin provalarınızdan alınmış bir görüntü.
Prova, evet. Ve de baştaki provalardan biraz.
Zaten siz daha evet, siz daha kilolusunuz.
Provalarda çünkü önde iki kişi vardı sadece seyreden. <laughs> Çok çok üzülürüm çünkü.
Full çekiyoruz abi.
Ben de daha kiloluyum yani.
Evet, daha
Başı canım, bu
Yani
kilolusunuz.
başlarında kostümler falan da onlar değil.
başlamadan 1,5 ay önce falan bu.
1,5 ay önce. 1,5 ayda mı 10 kilo verdiniz?
Evet, evet. Evet, tabii yani 1-2 ayda verdim.
Sırf bu oyun için mi?
Evet, evet.
Aa, sonra demediniz mi aynada kendinize bakınca ya Cihan ben bunu niye daha önce vermedim?
Öyle.
<laughs>
Dedim. Dedim gerçekten dedim.
Tabii muhakkak.
Evet.
Daha bir...
Tabii o bakımdan da çok iyi bir şey tiyatro yani.
Tabii ki.
Her gün spor yapıyorsunuz bir defa.
Dans derslerini kimden aldınız?
Mikhail Vidi var. Bizim hem Devlet Operası Balesi'nde sanatçı. Daha önce Şehir Tiyatrosu'nda birlikte çalıştık Evita döneminden.
Hı hı.
Onunla çalıştık. Sabırla bizi
Ne kadar sürdü? Çünkü kaç dans saydınız? 6 tane dans değil mi?
6 bir de slow'la 7.
Bir de slow'la 7.
Evet.
7 tane daha, hadi slow'u saymayalım. Hani slow'da o kadar çok fazla bir şey olmasa gerek ama hani swing var, tango var ki tango başlı başına.
Evet. Tabii tabii. Foxtrot var.
Evet. Cha-cha var.
Cha-cha var. Şimdi tabii burada ben iyi bir dans öğretmeni olmam gerekiyor öğrettiğime göre. Nevra'nın da dans bilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Onun için şeyden taviz vermedik. Yani öylesine bir dans gibi, dans hocası ya da dans eden insanlar gibi değil de vücutlarını yani biraz eğitimli olması gerekir diye düşünüp biz bayağı, değil mi, vücudumuzu eğittik yani.
Tabii tabii, kondisyon çalışması yaptık ki çok faydası oldu.
Evet. Hem <laughs> ya.
Tamam, kediler, köpekler, <laughs> fareler falan diye girermişiz.
Evet.
Siz saçınızı ne kadar da uzattınız?
Ben karar verdiğimiz zaman başladım.
Tabii.
Yani hemen hemen yani 4-5 ay
4-5 ayda bu kadar uzadım.
uzadı.
Geçenlerde şey vardı, Hakan Karahan vardı yayında. Şeyi çekti onlar da, Gölgesizler filmini.
Hı.
Hakan'ın da çok uzun saçları vardı. Sonra bu film için kestirmek zorunda kalmış. Dedim ki tekrar uzatacak mısın? Dedim uzamıyor dedi. Dedim o kadar uzamış dedim.
Ama benim yazın da uzundu zaten.
Evet, çok kısa
O var.
Ha.
değildi.
Kısa değil.
O dedi ki belli bir yaştan sonra saç uzamıyor deyince aa dedim
Evet. Hayır, ben
Olur mu canım?
olur mu?
zaten rahat ediyorum diye yazın başlamıştım <coughs> uzatmaya.
Uzatma.
Sonra isabet oldu, devam ettirdim.
İyi de oldu yani. Rahat.
Hüseyin sizi Sean Connery'e benzetmiş. Hüseyin yukarıda, onu görmüyoruz. Ben oradan görüyormuş gibi hissediyorum.
Ha, öyle mi? Tamam.
<laughs>
Çok
Evet. Birkaç kişi daha söyledi onu. Evet.
Evet, aslında söyleyince siz benzettiniz mi?
benzetmedim. <laughs> Doğruya doğru.
Önce çok tepki gösterdi. Sakallı halime alışmış.
Ben hala sakallı halini tercih ederim.
Öyle mi?
Daha karizmatik buluyorum ama seyirci beğendi.
Aslında o da öyle.
Seyirci beğeniyorsa bizim için de tamamdır diyorum.
Doğru. Ama sakın ne olacak ya, bir ay sonra gene sakallı oluverirsiniz ya.
Canım, zaten aktör dediğin nedir ki? Oynarsak varız.
<laughs> Ve sakalları kesince ne yaptınız aynada kendinizi görünce?
Evet. Ben önce çok yadırgadım.
Bir alışabildiniz mi?
Evet. Yani aslında tiyatro hayatım içinde birkaç kez sakal kestim ben bazı oyunlarda. Sonra şeyi oynarken Osmancık dizisinde Osman Bey'i oynarken ilk dönemlerinde sadece bıyıklı oynadım. İşte birkaç filmde Yeşilçam'da kestim. Kestiğim oldu yani. Mesela Becket diye bir oyunda tamamen kestim. Evet, ama bunlar 70'li yıllar.
Tamamen kes.
Eski yıllar, evet.
Ha, o bayağı eski. Nevra Hanım, size ilaç formülleri var.
Allah aşkına.
Tabii.
<laughs>